Evet arkadaşlar, Nunley. Bence soru kapasitesi hem çok yüksek olan ve gerçekten zorlamak isteseler buradan da bizi zorlayabileceklerini düşündüğüm bir kuram bu. Nunley ne diyor arkadaşlar? Adı üstünde basamaklı öğretim. Öğretimin bireysel farklılıklara göre etkinlik temelli öğrenmesine dayanıyor. Bu bilişsel alan taksonomisinden yola çıkarak öğretim programlarını düzenliyor. Bu bilişsel e, taksonomi neydi? Bilme, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme. Şimdi şu şekilde diyor ki C basamağı diyor bilme ve kavrama basamağıdır. B uygulama. A'da analiz, sentez, değerlendirme. Şimdi bilme ve kavrama basamağı neydi arkadaşlar? Temel bilgilerin kazandırıldığı, evrensel ölçekli bilgilerin anlaşıldığı basamaktır. Yani örnek veriyorum. Bakın basamaklı öğrenme kuramını bugün sizlerle öğreniyoruz dediğimde sizin bilgi ve kavrama basamağınıza hitap ediyorum. Bugün İstanbul'un fethini öğreneceğiz. Bugün işte gerçeklik terapisini öğreneceğiz gibi ya da okuduğunuzda anlamanız bilme ve kavrama. Uygulama basamağında bunu problem çözme ve uygulamaya dökmemizdir. Yani mesela sizin İstanbul Fethi ile ilgili bir slide hazırlayıp bunu sınıfa sunmanız uygulamadır. Ya da gerçeklik terapisindeki işte boş sandalye tekniğini, Gestalt'taki pardon boş sandalye tekniğini uygulamanız bir uygulama tekniğidir. Analiz, sentez, değerlendirmede bunu eleştirel düşünme ile üst düzey zihinsel etkinliklerin yer aldığı basamaktır adı üstünde. Yani sizin e, şöyle İstanbul Fethi'nin çağın dünya açısı önemi ile ilgili bir makale yazmanız, size özgü yeni bir şeyi analiz etmeniz analiz, sentez, değerlendirme basamağıdır. Şimdi arkadaşlar yapılandırmacılık ve beyin temelli öğrenme ile ilgilidir ve öğrenci merkezlidir. Öğretmen kılavuz rolündedir basamaklı öğretimde. Şimdi arkadaşlar bu basamaklı öğretimin şöyle bir, iki, üç, dört, beş basamağı var. Bunu çözenler varsa zaten yedi İklim Soru Bankası'nda da görmüştür. Şimdi birinci basamak, öğretmen her basamak ve basamaktaki etkinliklerle ilgili öğrenciye bilgi verir, kazandırılacak davranışlar söyler. Yani bizim aslında dikkat çekme, hedeflerden haberdar etme basamağımız birinci basamağa aşamaya geliyor. İkinci aşama da şu, öğrenciler kapasite ve yeteneklerine göre davranışlarını kendilerine uygun alanları seçer. Öğretim C B basamakları olmak üzere üç ayrılır. C basamağı temel bilgi öğrenme, kazanma, bilgi alma ve anlamlandırma basamağıdır. Yani aslında ikinci aşama bunun birinci aşamasına geliyor. Yani en alttaki tabandaki bilme ve kavramaya. B basamağı da, yani üçüncü basamakta B basamağında elde edilen bilgi kuramlarıdır. Yani aslında şöyle, bu giriş, dikkat çekme, sonra C, B, A basamağı, en sonunda da beş. O da nedir? Ortaya çıkardığı ürünler elde ettikleri göz önünde bulundurulur. Öğrenciye detaylı görüşmeler yapılır. Yani artık beşinci basamakta bunların hepsinin değerlendirildiği, analiz edildiği basamaktır arkadaşlar.